Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepsi 25 hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Bodrum basına geçtim. Bodrum basına geçtim derken şöyle diyeyim. Şöyle yeni transferler olan mesela şöyle ofisten size göstereyim. Beşiktaş'ın yeni transferleri var ya. Beşiktaş'a ekledim. O Galatasaray'ın yeni transferleri var ya, Galatasaray'ı ekledim. Mesela gidelim Beşiktaş kulübünden Mert Ersin, Tammy Abraham'ı ekledim. Yeni gidenler de vardı. Gedson falan gitti, onu götürdüm. Tammy Abraham, Orkun Kökçü'yü de ekledim. Onu mesela Wilfred Ndidi'yi de ekledim. Ndidi de var. Ondan sonra Wilfred Ndidi falan da ekledim. David Jurasik'i de ekledim. Beşiktaş'ta böyle oyuncular falan gitti Beşiktaş'ta. Onları da getirdim. Galatasaray'da Leroy Sané'yi ekledim. Biliyorsunuz Galatasaray'da Mertens emekli olduğu için Mertens gittiği için Mertens'i de çıkardım kadrodan. Başka Victor Osimhen'i de ekledim. Victor Osimhen nerede biliyor musunuz? Victor Osimhen'i de ekledim. Leroy Sané'yi de ekledim Galatasaray'da. Giden oyuncularla beraber giden oyuncular da var. Çok var. Mesela Fenerbahçe'de Edin Dzeko emekli, Tadic, yani o tür oyuncular falan hep götürdüm. Bakalım sezon sonunda ne yapacaklar diye bakacağız. Mesela Fener'den kimleri ekledim biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. Archie Brown'u eklemiştim. Archie Brown'u ekledim. John Duran'ı ekledik. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ekledik. Bakalım sezon sonunda ne yapacaklar? Biz direkt şöyle hemen birazcık simüle edelim. Kovulma yok arkadaşlar. Hemen direkt şöyle Aralık'ın şuraya doğru hadi bakalım gidelim ne yapalım. Birazcık gidelim. Tamam. Ve arkadaşlar biz bir Ocak'ın sonuna doğru gidelim. Bakalım sezon Ocak'ın yani yarısında tam olarak 3 sezon yapacağız bunu. Yani 3 sezonda bakalım kim daha önde gidecek, kim daha gidemeyecek diye bakalım. Hemen şöyle biz biraz simülasyon edelim.
Böyle böyle güzel güzel yapacağız yani. Hemen birinci sezonun Ocak'ın sonunda doğru hadi görüşürüz. Ve arkadaşlar sezon sonuna geldik. Hemen bakalım ne yapmışız sezonda. Ne yapamamışız. Hemen bakalım. Bir dakika kim? Dur. Heh. Nereden bakıyorduk? Evet. Bir sezonda 11. Okey. Bizlik bir şey yok. Bakalım hemen. 19. Hatayspor. <clears throat> 18. nasıl Eyüp ya? 17. Gaziantep, Adana, Göztepe, Alanya falan derken üst sıralara bakalım. 8. Kasımpaşa 7. Beşiktaş 6. Trabzon 5. Samsun 4. Galatasaray 3. Başakşehir 2. Fener de 1. şu ana göre. Fark atmışlar. Fener çok fark atmış. Başakşehir 2. Galatasaray falan derken çok acayip şeyler görüyoruz. Bence Beşiktaş'ın Galatasaray'ın da böyle düşüşte olması bilmiyorum. Ama daha sezon sonunda değiliz, o da var. Sezon sonunda belki bir şeyler olur. Nereden biliyorsunuz diye. Değil mi arkadaşlar? Oyuncu istatistiklerine bakıyorum. Gol krallığında Saint-Maximin, Yusuf En-Nesyri, Victor Osimhen, Edin Visca, Saint-Maximin 19 golle birinci, ikinci sırada 15 golle Fenerbahçe'nin Yusuf En-Nesyri, 14 golle Osimhen. Ondan sonra Beşiktaş'tan Tammy Abraham 8 gol atmış 21 maçta. Hepimiz 21 mi? Evet. 21 civarında. Rafa Silva 20 maçta 6 gol. Güzel. Gabriel Sara 19 maçta 8 gol. Güzel. Asistlere bakalım. Saint-Maximin yine. Saint-Maximin uçuyor biraz bence. Oliver Kemen 6. 6 asistleri Köln var. Djiku var 4 asiste. Piatek var. Tammy Abraham 4 asist yapmış. Gabriel Paulista 3 asist yapmış. Leroy Sané 3 asist. Edin Visca 3 asist. Gol yemeyen maçta da Volkan Babacan var. Livakovic var. İkinci sırada Livakovic. 8. Sırada Mert Günok. 11. sırada da Mert Muhammed Taha Tepe var. Değişik biraz. Takım istatistiklerine bakalım. Beşiktaş'ınkine bakalım. Tammy Abraham 21 maçta 8 gol 4 asist. 71 ortalamayla oynamış. Milot Rashica 13 maçta 1 gol 1 asist.
Biraz kötü. Rafa Silva 20 maçta 6 gol 2 asist. Bahtiyar Zaynutdinov oynamamış. 13 maçta 3 gol 1 asist. Orhun Kökçü 14 maçta 0 asist. Tamam, böyle böyle. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen sezon sonuna gidip durun bir dakika, öbür takımlara bakmadık. Dur dur. Heh. Galatasaray, Fenerbahçe, hemen bakalım şunlara da. Takım istatistiklerinden şöyle. Fenerbahçe hemen Cenk Tosun 0 oynamış. Yusuf En-Nesyri 21 maçta 15 gol 1 asist. Toplam 16 katkı. Oğuz Aydın 0 oynamış. Saint-Maximin 19, 20 maçta 19 gol 6 asist. Parlamış. Archie Brown oynamamış hiç. Szymański 16 maçta 2 gol. Krunic. Böyle Ziya, Mert Hakan diye Fred 2 gol falan böyle gidiyor. <clears throat> Galatasaray'ınkine bakalım. Güne Victor Osimhen 14 gol 3 asist. İşte güzel. Güzel verim. Leroy Sané 21 maçta 5 gol 3 asist. Barış Alper Yılmaz 20 maçta 5 gol 3 asist. Oliveira 5 maçta 1 gol. Kerem Demirbay 7 maçta 1 asist. <clears throat> Erkan Kutlu 11 maçta 1 asist, 1 gol 0 asist. Gabriel Sara 19 maçta 8 gol 1 asist. Galatasaray 20 maçta 2 gol. Eyüp Aydın 4 maçta 1 gol. Böyle böyle gidiyor. Daha sezon sonuna gelmedik. O zaman şöyle şöyle şöyle. O zaman arkadaşlar şöyle bir sezon sonuna doğru hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ve arkadaşlar sezon sonuna geldik. Hemen bakalım arkadaşlar. Ne yapmışız? Ne? <clears throat> Galatasaray Fenerbahçe ne olmuş? Hemen sezon sonuna bakalım. Sezon şöyle altında bakalım. Hatay 19. Eyüpspor 18. Gaziantep 17, Adana, Göztepe, Alanya, Bodrum 1, Çay, Sivas 8, Samsun 6, Beşiktaş 5, Trabzon 4, Başakşehir 3, Galatasaray 2, Fenerbahçe 1. olmuş. Beşiktaş 5. olmuş. Trabzonspor 4. Fenerbahçe şampiyon olmuş.
Hemen şöyle oyuncu istatistiklerine bakalım. Yusuf En-Nesyri 30 28 gol. Arkasından Maximin 24, Victor Osimhen 24, Piatek, Costa der, Tammy Abraham 15 gol, Rey Mansas 14 falan derken Barış Alper 13 gol, Gabriel Sara 13 gol, Bahtiyar Zaynutdinov 11 gol, çok şaşırtıcı, Leroy Sané 10 gol, Edis Bardi galiba transfer 9 gol, Serdar Gürler 8 gol. Hemen asistlerden Fenerbahçe 12 gol, Başakşehir 9 gol, Galatasaray 8 gol, Osimhen'le Enis Bardi 8 gol, Derek Köhn 8 gol, Edin Visca 7, Piatek 7 asistler olarak, Reymanzan 7, Tammy Abraham 7, Alisson 4, Szymanski 5, Barış Alper, Gabriel Paulista 4, Barış Alper 5. Gol yenmeyen maçta Livakovic var, Volkan Bozan var. Beşiktaş'tan Mert Günok 7. Galatasaray'dan da Günay Güvenç 11. olmuş. İstatistiklere göre bakalım Avrupa Ligi'nde falan kazanan var mı yok mu? Bakalım kimler kazanmış. Hemen puan durumuna bakalım. Ligi zaten gördük. Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe alıyor. Birinci turdan Fenerbahçe Bodrum maçında Fener kazanmış. Antalya Galatasaray maçında Galatasaray kazanmış. Samsun Konya maçında kazanmış. Son 6 turunda Fenerbahçe Adana'yı elemiş. Başakşehir, Gaziantep, Galatasaray, Göztepe, Beşiktaş'ta 3-2 Kayseri'yi elemiş. Trabzon'da Alanya'yı elemiş. Çeyrek finalde Galatasaray Trabzon'u elemiş 2-0. Fenerbahçe Eyüpspor'u 2-1. Beşiktaş'ta Sivas'ı 2-1 yenmiş. Yarı finalde Beşiktaş Galatasaray'ı görüyoruz. Beşiktaş Galatasaray'da Beşiktaş 5-4 toplam skorla elemiş. Fenerbahçe'de Kasımpaşa'yı elemiş. Finalde Beşiktaş Fenerbahçe kapışması olmuş. 2-1 elenmiş Beşiktaş. <clears throat> UEFA Süper Kupası'nda Türk takımı yok. Şampiyonlar Ligi'nde var mı? Galiba Şampiyonlar Ligi'nde Fener varmış. Fener 7. bitirmiş.
Galatasaray 24. bitirmiş. Galatasaray'la Fener var. Playoff turlarında kim var mesela? Playoff turlarında Galatasaray var. Galatasaray Bayern Münih'i toplam skorla 9-8 elenmiş. Son 6 turunda Fener vardı. Fenerbahçe Arsenal'le elenmiş. Çeyrek finalde böyle bir kapışma olmuş. Manchester City Bayern Münih. Yarı finalde de Real Madrid yükselmiş. Real Madrid Arsenal yenmiş. Manchester City Liverpool yenmiş. Manchester City Real olmuş. Real almış. Avrupa Ligi'nde bir Türk takımı olarak kim var? Beşiktaş olması lazım. Evet. Ligde Beşiktaş kaçıncı bitirmiş? Beşiktaş Ligi 3. bitirmiş. Playoff'larda Sparta'ya elenmiş. Bu da güzel. Başakşehir gibi var mı Başakşehir? Lig olarak Başakşehir 17. Playoff'larda Başakşehir Verza'ya elenmiş. Yani lig böyle bitti. O zaman şöyle yapalım. Geçelim ikinci sezonumuza. İkinci sezon final bölümü olarak. O zaman hadi ikinci sezonu hadi geçelim. Ve arkadaşlar geldik, hemen hemen gidelim bakalım. Şöyle ofislerde hepsi aynı kadrolar zaten. Belki oyuncusu falan satılmış olabilir, bilmiyorum tabii. Onun için şöyle yapacağım. <clears throat> 9 milyon var, boş ver. Şöyle bir Haziran'ın sonuna doğru hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Ve arkadaşlar geldik hemen sezon sonuna, hemen bakalım kadromuzdan, hemen şöyle nerede ofisten hemen bakalım. Bodrum şöyle ligin adlarında biz küme düşüyoruz. 19. bitirmişiz. Göztepe 18. Alanya 17. Adana 16. Eyüpspor 15. Kasımpaşa 14. Kayseri 13. Gaziantep 12, Hatay 11 yükselmiş Hatay, Sivas 10, Samsun 9'a düşmüş, Antalya 8, Rize 7, Konya 6, Başakşehir 5, Fenerbahçe 4, Trabzon 3, Galatasaray 2 ve arkadaşlar Beşiktaş şampiyon oluyor. Bir puanla Galatasaray'dan kurtulup şampiyon oluyor. Beşiktaş geçen sezon buralarda falandı. Yani en son şu ilk dörtte falanlardı. İlk dörtte 8 arasında. Ama şu anda yükselip birinci olmuşlar. Galatasaray'da ikinci, Trabzon üçüncü, Fener dördüncü olmuş. Fener düşüş yaşamış ve Beşiktaş şampiyon olmuş arkadaşlar. Evet. Hemen istatistiklere bakalım. Hemen gol krallığını Victor Osimhen'le Milot Rashica kötü oynuyordu. Kötü dönem falan diyorduk. Ama adam 20 gol atmış 31 maçta. Çok iyi sağ kanat olarak Yusuf En-Nesyri 18 gol. Abraham 17. Yusuf Barası 17. Tammy Abraham 15. Gabriel Sara 15. Rafa Silva 10 gol. Başka Piatek ise 10 gol. Tamam. Asistlere bakıyorum. Tammy Abraham 13 asist yapmış. Forvet mi orta saha belli değil. Szymański 8 asist. Gabriel Sara 8 asist. Rahimi almışlar Galatasaray. Rahimi almış. Solhami Rahimi 7 asist yapmış. Beşiktaş Rafa da 5 asist. Larry 5 asist. Tony Villa 5 asist. Trabzonspor almış. Victor Osimhen 5 asist. Böyle gol yenmeyen maçlarda Yasin Kaya Trabzonspor'da birinci. Erçe kardeşler, Okan Kaçuk, Luis Junior almışlar. Oğlum Luis Junior var ya, bunu tipinden tanısalar bunu derler ki kanat orta saha civarında falan derler. Harbiden ben de öyle sanıyorum. Mert Günok 8. Beşiktaş bir tane daha kaleci, bir tane kaleci almış. Yuvo Mvogo. Yuvo Mvogo'yu almış. 12. Galatasaray Güney Güvensi 15. Fenerbahçe Furkan Onur Alpgöz 20. Tamam. Kırmızı kartlar olarak Abdülkerim 1, Abdülkerim 7. Çağlar falan derken Beşiktaş'tan Amir Haksanovic. Tamam. Takım istatistiklerine girelim. Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ın gol var. Tammy Abraham 15 gollü 13 asist, çok iyi verim yapmış.
Ne almışlar? Marciano almışlar. Beşiktaş santrafor olarak, yedek olarak. 14 oynamışta 4 gol 2 asist, bu da iyi. Mitrovic 31 maçta 20 gol 4 iyi. Gelono'yu almışlar SL olarak. 30 maçta 5 gol 2 asist, güzel. Sanitro 10 maçta 1 asist. Kadu almışlar. 6 maçta asist yapmamış. Rafa Silva 36 maçta 10 gol 5 asist, düşmüş verimleri biraz. Başka Orkun Kökçü 21 maçta 1 asist. Wilfred Ndidi Sevin transferine 19 maçta 2 gol 2 asist. Emre almışlar falan derken yine Gabriel Muhammed almışlar. 7 maçta oynamış. Böyle gidiyor. Başka bir Fener'e bakalım. Ertuğrul Çetin, Furkan Ömür Akyüz oynamış ve Fenerbahçe'nin biraz kalitesi iyi değil gibi geldi bana. Cengiz Ünder 36 maçta 6 gol 3 asist. Joao Pedro 9 maçta 1 gol 1 asist. Yusuf Enes 35 maçta 18 gol 3 asist. Hakan Kaya almışlar, oynamamış. Ryan Kent almışlar 36 maçta 8 gol 3 asist. Sol kanat almışlar. Burak Aydınlık, Burak Kavakçı, Oğuz Aydın iyi oynamış. Akram Afif 10 maçta 2 gol. Archie Brown bir maç oynamış. Szymański 36 maçta 14 gol 8 asist. Fred 25 maçta 2 gol 1 asist. Cico 22 maçta 1 gol. Nasip 27 maçta 2 gol 1 asist. Böyle gidiyor. Galatasaray'ına bakalım. Günay Güvenç, Batuhan Sen, onların da kaliteleri biraz iyi. Yeni kaleci almışlar. Luis Junior almışlar. Victor Osimhen 36 maçta 29 gol 5 asist. Çok helal olsun. 29 gol atmış. Lideri zaten birinci, ikincisi de biliyorsa. İkinci de Milot Rashica. Leroy Sané 32 maçta 6 gol 5 asist. Zaniolo 15 maçta 4 gol 2 asist. Yunus Akgün 6 maçta 2 gol. Barış Alper 19 maçta yok. Rahmi almışlar SLO'ya. 34 maçta 8 gol 7 asist. Güzel. R. Said 1 oynamış. Alexander Cicero bunu da almışlar. 5 gol 5 oynamış. 1 asist 1 gol. Rahimi 8 gol 7 asist. Ha, evet. Sirhan Can Mavs almışlar. 5 oynamış. Oliver Kerem Demirbay 16 maçta 1 gol 4 asist. Berkan Gabriel Sara 26 maçta 15 gol 8 asist. Lucas Torreira 32 maçta 5 gol 3 asist. Eyüp Aydın, Efe Akman, Kaan Ayhan gibi böyle gidiyor.
Böyle hemen bakalım kimler neyi kazanmış, neyi kazanamamışlar. Beşiktaş Süper Lig kazandı. Öbür sezonda Fenerbahçe kazandı. Yani tam olarak şey başarısız kaldı Galatasaray. <clears throat> Türkiye Kupası'nı kim Antalya alıyor? Yarı finalde yok. Çeyrek finalde Beşiktaş var. 5-4. Çabuk elenmiş son 6 turunda. Trabzon falan ligde Fenerbahçe, Galatasaray göremiyorum. Bu değil. Ha. Süper Kupası'nda yine Real kazandı. Kazandığı gibi. Şampiyonlar Ligi'nde var mı? Ligde mi varız? Ligde kim var? Ligde varız evet. Fenerbahçe ve 35. Ve direkt yoklar. Avrupa Ligi'ni Marsilya kazanmış. Liverpool kazanmış değil mi? Evet, Liverpool kazanmış. Liverpool Avrupa'ya mı düştü lan? O kadar mı kötüydü? Ligde bakalım Avrupa Ligi'nde Aston Villa birinci, Manchester falan derken Ajax 6. olmuş. Liverpool 10. Liverpool ilk 3'e girmesini beklerim. Galatasaray 21. Başakşehir 24. Allah, Beşiktaş nerede? Konferans Ligi'nde mi? Yok. Beşiktaş Konferans Ligi'ndeymiş. Hemen Konferans Ligi'ne bakalım. Ne? Inter var Konferans Ligi'nde. Beşiktaş 4. bitiriyor. Tamam. Son 6 turunda kimle eşleşiyor? Tamam bakalım. Ha, son 6 turunda Beşiktaş Twente maçı olmuş. Twente aynı maçı olmuştu. Twente gelmiş. 3-2 yenmiş. Çok güzel. West Ham'a kaybetmiş çeyrek finalde. Bir şey olmaz. Yani grup aşaması tam olarak şöyle. Türkiye falan nerede? Ben Türkiye'ye bakalım. Tamam. Ve arkadaşlar sezon sonuna geldik. Biliyorsunuz Beşiktaş ikinci sezonda kazandı. Birinci sezonda da ise kim kazandı? Fener kazanmıştı. Galatasaray kazanamadı. Çıkıyor ama Galatasaray'da Victor Osimhen çok verim gösterdiği için onu tebrik ediyorum şu anda. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki